Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere çok sinir bozucu bir olay anlatacağım. <laughs> O yazan için komik olabilir ama. Şimdi ilk bir Freddy videosu. Bu arada 7 like.
Güzel giriyordu. Hiç jump
10 like olursa devamı gelecek bunun da. Yani bu videonun devamı gelecek. 7 like olmuş. Tam Among Us. Tam güldük eğlendik. Burada okey. Glitch Tail videosuna neden ikinci olarak Lemon Gas yazıyorsun? Şimdi bu videonun altına da Melon Gas yazarsan senin neyse. Aysun Orhan demeyeyim, Onur. Yani Onur diye bir sınıf arkadaşım var. Kendini böyle yazarak komik zannediyor. Ve benim de bu tarzda sinirim <laughs> bozuluyor. Yani bundan dolayı bu yorumları yazmanı istemiyorum, tamam mı? Yani bu kadar. Neyse hadi bay bay. Yani daha sonra hatırlat. Hadi.